Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluk, neşe yüreğinize dolsun. Çiçeklenen bolluk geldi. Sevgili akrep burçları, valla bolluk bereket sizinle oluyor. Uzun bir yolunuz var. Zirveye gidiyorsunuz, balığınız var. Bir yola gidip bir şeyleri halledip geri geliyorsunuz ama çok kısmetli geliyorsunuz. Yollarınız var açıkçası. Yumurta var. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz sevgili akrepler. Yeni evliyseniz anne baba olma ya da ailede birinin hamile olması, torun sahibi olmak, bu durumlar var. Kafa kafaya gelmiş iki insanla bir insanla konuşmak, irili ufaklı haberler ve bir anahtarınız var sevgili akrepler. Evle ilgili bir durum olabilir. Geleceğiniz çok parlak, lale figürü çıkmış ve tırtıl var. Güzel haberler almak, başarılı olmak, her tuttuğunu koparmak var. Ve sevgili akrepler, yani her tuttuğunuzu koparıyorsunuz, sevinç gözyaşı döküyorsunuz ve bir yüzük, evlilik teklifleri de olabilir bu arada hayatında sevgilisi olanlar için. Uzaklaşmak, bir şeyleri bırakmak, biraz kafa dinlemek isteyenleriniz de var. Iralama geldi, yani uzaklaşıp gitme. Bakalım ne dedi bu? Güven, bu durum sizi imana çağırıyor dedi. Nedenmiş peki? Beklemeye değer. Aşk hayatınızda ilahi zamanlama iş başındaymış. O yüzden beklemeye değermiş dedi. Melek kartlarınızı seçtik. Güvendesin. Sen ve tüm sevdikleriniz güvendesiniz. Şimdi ve her zaman dedi. Yüreğindekini söyle. Bu bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar dedi. Hemen bunu alalım. İntikam meleği, intikam almayı istemek var. Burada da kontrol sorunlarını bırak, bu durumun doğal olmayan bir şekilde dolmasına izin ver dedi açıkçası. Ve son bir evren mesajı da iletişim olarak geldi. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya devam et dedi. Sevgili akrepler, sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu mesut sevgide kalın. Görüşürüz.